Evet, merhaba arkadaşlar. Videolara da bir evetle başlıyoruz ya, ona hastayım. Başlangıçta nasıl gireceğimizi.
Evetten vazgeçmenin zamanı geldi.
Evet, evet.
Evet, yine evet duydunuz.
<laughs> Evet, yine evet. Evet, merhaba arkadaşlar. Gene evet dedim. Neyse, ben bu konuyu kapatayım bence.
Evet. Evet dedi. <laughs>
Başta şunu söyleyelim. Ya aslında ben pek videoların başında bunu söylemeyi sevmiyorum ya. Like atın, işte beğenin, yorum yapın, takip edin.
Ama atmıyorlar. Ondan sonra da videomuz izlenmeyince de biz de tanımıyoruz.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Biz bunu size söylemeyelim.
Tanınmak için geri geliyor.
Sıkıcı bir şey videonun başında.
Biz söylemedik sayın.
Söylemedik sayın ama siz mutlaka beğenin, tamam mı?
<laughs> Siz yapın.
Beğenirseniz bir daha videoların başında söylemeyiz bunu. Bugün sizlere böyle Herbalife'ın harika bir ürününden bahsedeceğim. En çok satılan shake Herbalife Formül 1 öğün yerine geçen besleyici shake karışımı. Ne kadar uzun adı varmış ya. <laughs> Kaç kere söyledim. Enerji ve besin öğelerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kutunun üstünde yazanlardan. Bir öğünde almamız gereken protein ihtiyacının tamamını 250 mililitre yarım yağlı sütle 2 kaşık hazırlandığında alıyorsunuz. Onunla ilgili de birazdan bahsedeceğim. Vitamin olarak hemen ben bütün alfabeyi sayayım. A, D, E, C, B grubu vitaminleri. Onun yanı sıra folik asit, riboflavin, niasin vesaire vesaire. Minerallere gelince kalsiyum, fosfor, potasyum, çinko, demir, maşallah çok güzel madenlerimiz, bakır, iyot, selenyum, magnezyum ve mangan bulunmakta. Formül 1 besleyici shake karışımı bezelye proteinlerinin, temel besinlerin, liflerin birleşiminden oluşan dengeli bir öğündür. 250 ml yarım yağlı süt ile karıştırıldığında her bir shake 216 kalori içerir. B vitaminleri B6 ve B12 dahil, kalsiyum, vitamin C ve demir içeriyor.
Neden kutunun üstünde yazanları okudunuz?
Çünkü kutunun üstünde yazanlar içinde olanlar. İçinde olanların hepsi kutunun üstünde yazıyor.
Neden? Böyle bir kanun mu var?
Evet, böyle bir kural var. Ürünün içeriğini kanun.
Kural mı kanun mu? Ha, kanun.
Tamam.
Çünkü kuralları kişiler koyar, kanunları bir merci koyar.
Tamam. Böyle bir kanun var. Paketlenmiş her gıdanın, sadece bizim ürünlerimiz için değil, paketlenmiş her gıdanın içinde ne varsa bunu paketin üstüne içeriği yazmak zorunda.
Her devletin bir kanunu var o zaman.
Aynen, her devletin bir kanunu var.
Ben halktan yanayım. Yani onun için ben halkı temsil ediyorum burada. Onun için ona göre şeyler soracağım. Sizin düşündüğünüz şeyleri soracağım.
Kullanım bilgisi: her gün bir öğün olarak Formül 1 shake'i tercih edin. Topaklanmasını engellemek için her kullanımdan önce kutuyu şöyle bir yavaşça sallayın diye ben galiba biraz hızlı salladım. Şöyle olabilir. 2 çorba kaşığı toz ile, yani içindeki tozumuz ile 250 mililitre yarım yağlı sütü karıştırın. Bu ürün dengeli ve çeşitli gıdalardan oluşan bir beslenme düzeni ile
Üzerinde süt yazıyor ya, biz bunu başka şeylerle karıştırabiliyor muyuz?
Onu birazdan söyleyeceğim Serdal Bey. Suyla da karıştırabilirsiniz. Kefirle de karıştırabilirsiniz.
Peki niye üzerinde sadece süt yazıyor?
Üstünde sadece süt yazmasının nedeni buradaki besin değerlerini buradaki 250 mililitre yarım yağlı sütle hazırlandığındaki besin değerleri olduğu için sütle yazıyor.
Başka şey yazıyor mu? Ha, başka şeyler de. Ona göre referans almışlar.
Ama süte...
Öbürküsünü bilmiyoruz diyor.
Evet.
Değişebilir diyor.
Aynen.
Mantıklı.
Çok mantıklı. <laughs> Bu ürün dengeli ve çeşitli gıdalardan oluşan bir beslenme düzeni ile sağlıklı yaşam tarzının bir parçası olarak kullanılmalıdır. Kilo kontrolü için günde 2 öğünün yerine Formül 1 shake tercih edin ve bir öğün sağlıklı yemek yiyin. Aşağı kilo kontrolü için bu. Sağlıklı beslenmek ve ideal kilonuzu koruyabilmek için günde bir öğün yerine Formül 1 shake'i tercih edin ve 2 öğün sağlıklı yemek yiyin. 30 günlük para iade garantisi var. Bütün ürünlerimiz için geçerli.
Güzel bir şeymiş.
Ve bu ürün sadece ve sadece Herbalife bağımsız distribütörleri aracılığıyla temin ediliyor. Yani bizler gibi arkadaşlar.
Yani bizim gibi insanlar dışında başka kimseden alamıyorsunuz.
Aynen. Bu ürün yalnızca enerjisi kısıtlanmış diyetin bir parçası olarak kullanıldığında etkilidir ve diğer gıdalar ile birlikte kullanılması amaçlanmıştır. Yeterli miktarda sıvı alımını sürdürmeniz ve bu talimatları belirtildiği şekilde uygulamanız önem taşımaktadır. Herbalife herhangi bir kilo kontrol programına başlamadan önce doktora danışmanızı tavsiye eder. Sağlıklı bir kilo kontrol programı ortalama kalori alımı, dengeli bir beslenme ve düzenli bir fiziksel aktiviteden oluşmalıdır.
Niye doktora danışın diyor?
Niye doktora danışın diyor? Çünkü herhangi bir rahatsızlığı olabilir. Ona göre beslenme düzeninde bir farklılık olabilir. Doktorundan da
Yani ürüne güvenmediğiyle alakalı değil diyorsunuz.
hayır, ürüne güvenmediğiyle alakalı değil. Ben hiç zannetmiyorum bir doktorun bu ürünü kullanmayın diyeceğini zannetmiyorum. Çünkü birçok biliyorsunuz ki Serdal Bey,
Yani içindeki vitaminlere karşı herhangi bir hassasiyeti olanlar olabilir diye.
evet olabilir. Belki özel bir diyet uygulayanlar olabilir. Onun için bir rahatsızlığı vardır. Özel bir diyet uyguladınız ya biraz önce sütle diye. Belki bunu sütle tüketmemesi gerekiyordur ya da bezelyeye alerjisi vardır. Gibi gibi gibi.
Beni aydınlattığınız için teşekkür ediyorum Hatice Hanım.
Yani. Evet, şu anda burada vanilyalı, çok özür diliyorum, fındıklı ve çikolatalı shake'imiz var. Ben şimdi bunların size nasıl hazırlandığını göstereceğim. Evet.
Bunu yapacaksınız, ben mi içeceğim?
Evet, sen içeceksin. Evet, dıdıdıt, dıdıdıt, dıdıdıt.
Halkmen, halkın adamı.
Sizi kendini feda ediyor.
Acaba bir sonraki videoda Serdal olacak mı bunu içtikten sonra? Az sonra falan.
Evet, çok şey duyduk yani, her yerde duyuyoruz internetlerde. İşte Herbalife ürününü kullandı şöyle oldu. Herbalife ürününü kullandı böyle oldu diyenleri çok duyduk.
Şimdi ben burada iki şekilde shake hazırlayacağım.
Bakalım.
Birini böyle blenderımızda hazırlayacağım.
Oo, orijinal bir şeymiş.
Evet, orijinal bir şey. Herbalife. Araya reklam böyle <laughs> alalım. Bir de normal klasik herkese verdiğimiz shaker'la hazırlayacağım. Bakalım hangisi?
O da orijinal bir şeymiş.
O da orijinal tabii ki, pembe böyle sevgililer günü için falan. Ben senin shake'i sevebilme ihtimalini sevdim diye. Şimdi normalde sütle suyla hazırlayabiliyorsunuz. Hani kişinin tercihine bağlı. Tabii ki suyla hazırlarken shake'i besin değeri açısından daha fazla koymanız gerekiyor toz halde. Ben şu anda süt ve su karıştıracağım. Yarı yarıya. Sütü de aşağıya koydum ki reklam olmasın diye, biliyor musunuz? <laughs> Yani meşhur süt zaten.
Meşhur süt zaten o süt.
Meşhur marketin meşhur sütü. Şimdi ben bu sütü ölçtüm. Süt su karışımını. Bunu buraya koyacağım.
Peki bu ölçü çok önemli mi?
Aslında çok önemli değil.
Yani bunu bu kadar koydunuz ya, mesela ben bunu daha çok koyamaz mıyım?
Yani daha çok koyup içebilirsiniz. Herkesin ihtiyacına göre değişiyor.
Yani şöyle bir şey var. Bunu arttırma durumum da var. Bunu arttırma durumu iki türlü olabilir.
Aynen. Tabii ki.
Ha, kalorisi artmış oluyor.
İki türlü de olabilir.
Bunu arttırdığım zaman kalorisi artıyor.
Tabii ki.
Bunu arttırdığım zaman kalorisi.
Tabii ki. Ya bunu her şekilde içine meyve koyabilirsiniz. Mesela bu blenderda yapanın içine meyve atılabilir. Tarçın, Türk kahvesi, Hindistan cevizi, zerdeçal, her türlü şey yapılabilir. Ben şu an burada 3 aromamız var şu an Türkiye'de. Fındık, çikolata ve vanilya. Ben şu an fındık ile çikolata.
Bunlar hangi bakanlıktan onaylı?
Gıda Bakanlığı'ndan. Çünkü bunlar yemek.
Neden? Niye Sağlık Bakanlığı onayı yok mu?
Sağlık Bakanlığı onayı olduğu zaman bunlar reçeteli bir şekilde eczanelerde satılması gerekir. Bunlar yemek olduğu için bizim marketlerden aldığımız
Ama sağlığımızla alakalı bir şey yok mu bunun şimdi sağlık?
sağlıkla alakalı olan kısmı, hani burada böyle sağlıkla alakalı bir şey demiyor. Ne demiyor? Sağlıklı yemeklerle birlikte tüketin diyor. Sağlıklı beslenmek için tüketin diyor. Yani bunun sağlığa herhangi bir şöyle olumlu ya da şöyle olumsuz etkisi olur diye bir şey yok. Marketten aldığımız domatesin, peynirin sağlığımıza ya da makarnanın, ekmeğin unun etkileri ne şekildeyse diyeceğim.
Evet. Bu cevabı bekliyordum. <laughs> Şimdi oldu. Evet, tatmin etti.
Marketten aldığımız ürünler, bütün paketli gıdalar yemek olarak geçen ve manavdan, pazardan aldığımız sebze meyveler de aynı şekilde Gıda ve Tarım Bakanlığı'ndan onaylı. Yani yemek olarak tükettiğimiz her şey Gıda ve Tarım Bakanlığı'ndan onaylı.
O zaman biz bunun bir yemek olduğunu öğrendik. Bakın burada.
Evet.
Önemli bir detay.
Şimdi ben burada dediğim gibi 3 aromamız var normalde. Fındık, vanilya, çikolata. Ben burada fındık ve çikolatayı bir ölçek ondan, bir ölçek ondan olacak şekilde karıştırarak yapacağım.
Bir tercih meseleye. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz, öyle mi?
İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ben şu an burada İki aromayı karıştırarak kullanacağım. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Fındıklıyla böyle çikolata karışıyor ya. Uf, benim favorim. Yani.
Benim de favorim olacak inşallah. <laughs> Çünkü ben test edeceğim bunu.
İnşallah bana da bırakırsın.
O kadar diyorsun ya, iddia. Bak.
Evet, şimdi klasik hazırlama şekli. Genelde yaygın olarak pratik olan bu shaker.
Bakın <laughs> bu çok önemli.
Bir dakika.
<laughs> Nasıl çalkal.
Bakın bu çok önemli. Bu çok önemli bu kısım. Bakın mutlaka şu aparatımızı koyuyoruz topaklanma olmaması için.
Şöyle bir de karşıya doğru göster nasıl bir şey bak.
Şöyle bakın böyle zaten shaker'ların içinde oluyor bu.
Böyle.
Yani sonra bu ne işe yarıyor diye genelde çıkartıp kenara atıyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki benim yaptığım shake senin yaptığın shake gibi olmuyor. Sen farklı bir şey kullanıyorsun diye. Evet, böyle güçlü bir şekilde çalkalıyoruz. Eğer böyle kaslı birileri varsa evde onlara da çalkalatabilirsiniz.
Yardım edeyim mi? <laughs> Güçlü kollarımla.
<laughs> Evet, o kaslı kollarınla hayatım. Tamam. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Yeter, yeter.
Tamam mı?
Yani şimdi bakın bu da orijinal bakın.
Ben bakabiliyor muyum bunun tadına?
Bakabilirsin. Şeyden içsene.
Ne orada? Yok ya. Böyle.
Böyle. Bu inanılmaz pratik ve şarjlı bir şey. Evet. Bu arada bunlar bizim akşam yemeğimiz olacak.
Sanki ömrümde hiç içmemiş gibi davranayım bari.
Evet.
<laughs>
<laughs> Daha sabah içmiş.
3 yıldır hiç shake içmiyorum.
Evet, 3 yıldır hiç şey Tam onu içtin mi?
3 yıldır her sabah shake içmiyorum. İlk defa shake içtim.
Onu içtin mi? Su vereyim üstüne, ağzındaki tat değişsin, blenderdan hazırlanın tadına bak. Beğendin mi?
Galiba güzel.
Bu mu bu mu?
Bu daha iyi. Niye öyle?
Demek ki sen daha iyi çalkaladın.
Bak. Bak tadına.
Bir dakika. Demek ki bunu iyi çeviremedik. Lütfen bunun daha iyi olması gerekiyor dermişim.
Gerçekten mi? Bu daha iyi. Tadına baksaydın ya bir.
Tamam, tadına bakacağım şimdi. Al bir daha bak bakalım.
Hı?
Hı mı?
Evet. Niye öyle?
Ver bakayım.
Bunun tadına bak. Bu daha güzel, lezzetli.
Harbiden daha lezzetli.
Evet.
Bunun sütü daha fazla çünkü. <laughs>
Ya <laughs> ya gördün mü bak. Hulkman.
Onun sütü daha fazla çünkü. Bunun suyu fazla, onun sütü fazla.
Bu daha güzel.
Sütü koyunca daha lezzetli oluyor. Onun için sütle deneyin.
Kesinlikle sütle.
<laughs>
Eğer süte alerjiniz yoksa mutlaka sütle yapın.
Yani sütle probleminiz yoksa bence sütle deneyin. Harika bir lezzet.
Özellikle çikolatalının içine muz falan çok süper gidiyor. Akşam yemeğimizi de yedik bu arada.
Vallahi bundan adam ölmez. <laughs> Vallahi ölmez. Bununla adam yaşar, ölmez.
Kesinlikle. Neyse arkadaşlar, biz bunu içelim bitirelim.
Diğer ürünleri de anlatacağız az sonra.
Yani